Niloya ve kıyafetlerim. Niloya elbise giydirme oyunu oynuyoruz. Beni oylayanlar yorumlarda yazsınlar. Mete diyenleri görelim. Aa, bakın kim geliyor arkadaşlar.
Elbise değiştirme oyunu var. Hmm, bütün tayfada toplanmış buraya.
O zaman sen iki tane kombin yap. Aa, teşekkür ederim Niloya ablacığım. Çok anladığım bir şey değil bu benim. Yardımcı ol bana.
Hazır mısınız sürpriz için? Bakın bir elbise değiştirme oyunu daha.
Galatasaraylı oldu. Galatasaraylı olanlar el kaldırsın. Hangisi daha güzel oldu? Gerçekten karar veremiyorum arkadaşlar. Mavi gitmez bu elbisenin altına. Turuncu gider. Ne seçeceğiz? Ne seçeceğiz Kukuli? Yardım et. Yarışma için çok heyecanlıyım Niloya. İlk olarak ben giydireceğim. Sonra diğer arkadaşlarımız giydirecek. Şimdi yarışmacılarımızı tanıyalım. İlk grubumuz Heidi ve Peter. Sonraki grubumuz Pepee, Şila ve Bebee. Sıradaki grubumuz Tinky, Minky ve Kukuli. Son grubumuz Maşa ile Koca Ayı. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Şimdi Mete giydiriyor. Ben Niloya'nın her zamanki kıyafetini seçmek istiyorum. Sarı tişört, pembe ve beyaz çiçekli elbise. Hmm, altına da ne gider ne gider? Bu ayakkabılar çok güzel olmuş. İşte bunu ben giydirdim. Beni oylayanlar yorumlarda yazsınlar. Mete diyenleri görelim. Acaba hangi renk giydirsek? Çok anladığım bir şey değil bu benim. Yardımcı ol bana. Tamam tamam Peter, birlikte karar verelim. Ben pembe elbiseyi çok severim. Pembe giydirelim ve kurdelaları da var. Olur. Heidi ve Peter bu pembe elbiseyi, kurdelaları olan pembe elbiseyi seçiyorlar. Altına da bu pembe ayakkabıları. Heidi ve Peter'e oy verenler yorumlarda yazsınlar ve birinciyi seçelim. Hadi arkadaşlar karar verin artık ne giydireceksiniz. Ya ben sarı diyorum, sarı sarı. Siz sarıyı sever misiniz? Evet, sarı olsun abiş, sarı olsun. Pepee, Bebee ve Şila sarı elbiseye karar verdiler. Bu sarı ve turuncu yeşil tişörtlü kıyafeti seçtiler. Peki altına hangi ayakkabıyı seçiyorsunuz? Altına mavi gider bence. Pepee mavi dedi. Mavi giydiriyoruz. Sizce bu kıyafet oldu mu? Pepee, Şila ve Bebee diyenler yorumlarda yazsınlar. Dur dur Pepee ya, olmaz olmaz. Mavi gitmez bu elbisenin altına. Turuncu gider. Ne? Turuncu mu? Mavi severdim ben aslında. Ya turuncu giydirelim lütfen, yarışmayı kaybedeceğiz yoksa.
Yarışmacılarımız karar değiştiriyorlar ve bu mavi ayakkabıları çıkartıp turuncu ayakkabıları seçiyorlar. Sizce böyle oldu mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki yarışmacılar gelsin. Ne seçeceğiz, ne seçeceğiz Kukuli? Yardım et. Kukuli mavi elbiseden yana şansını kullanıyor. Peki ayakkabılar ne olacak? Tinkiciğim, sen bir karar verebildin mi? Altına mavi ayakkabı gider madem mavi elbise seçiyoruz. Yani bu. Hadi bakalım Tinky Minky Kukuli'nin seçimini giydirelim. Mavi elbise dediler ve içinde de pembe tişört var. Mavi ayakkabı seçtiler. Sizce Tinky Minky Kukuli'nin seçimi nasıl oldu? Tinky Minky Kukuli'ye oy verenler yorumlarda yazsın. Niloya abla ya, bana sadece bir tane elbise kaldı. Hepsini herkes giydirdi. E zaten ben bu mavi elbiseyi seçmem gerekecek şimdi. Ne yapacağım? Hmm, peki Maşa'cığım, o zaman sen iki tane kombin yap. Sana özel olsun. Aa, teşekkür ederim Niloya ablacığım. Madem öyle, bana kalan elbiseyi giydireyim. Bu bana kalmıştı. Açık pembe tişört ve açık mavi elbise. Altına da ne giydirsem ne giydirsem pembe ayakkabı. Böyle giydirdim. Bu birinci kombinim. Şimdi ikinci kombinime geçelim. İkinci kombinim ise Niloya'nın sarı tişörtlü ve pembe elbisesi, üzerinde de beyaz çiçekleri olanı giydireceğim. Altına da hmm, kocaya yardım et kocayı, ayakkabı seçemedim.
Hı hı hı. Hı hı.
Teşekkür ederim koca ayı. Koca ayının da yardımıyla bu kırmızı ayakkabıları seçiyorum. Oldu mu sizce? Maşa ve koca ayıya puan verenler yorumlarda bekliyoruz.
Hı hı.
Kazananı hep birlikte belirleyelim. Yorumlarda karar verelim, olur mu? Aa, bakın kim geliyor arkadaşlar.
Düdüp, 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 düdüp. Burada bir elbise değiştirme oyunu var. Hmm, bütün tayfada toplanmış buraya. Bütün arkadaşlar buradayken benim de size bir sürprizim var. Hazır mısınız sürpriz için?
Hazırız.
Bakın bir elbise değiştirme oyunu daha.
Oo, çok güzelmiş pembe panter.
Hadi onu da oynayalım. Bakın çeşit çeşit elbiseler, ayakkabılar, üstler.
Bu güzel kızı giydirelim, oynayalım, eğlenelim hep birlikte.
Hadi o zaman başlayalım. Tamam, o zaman şimdi bu oyunu oynuyoruz. Kaç tane kıyafet varmış, üst varmış. Tam dört tane üst kıyafet var. Ve dört tane de alt kıyafet var. Hangisinden başlasak acaba giydirmeye? Kırmızıdan başlayalım mı? Kırmızı üst ve alt olarak da kırmızı pantolonu seçiyorum. Kıpkırmızı bir kombin oldu. Aslında başka hangi renkler giderdi? Sarıyı deneyelim. Sarı da oluyor çünkü A harfi sarı şeklinde. Galatasaraylı oldu. Galatasaraylı olanlar el kaldırsın. Mavi gider miydi? Aslında hiç fena olmadı. Bir de şu beyaz yeşil çizgiliyi deneyelim. Hmm, bu çok olmadı gibi. O zaman şimdi değiştirelim mi? Bu tişörtü giydirelim. Çok güzel. Lila ve mor renklerinde sarı askıları var. Üstünde de ayıcık var. Altına ne gider ne gider, gelin birlikte bakalım. Şu sarıyı deneyelim. Evet, sarı bunun takımıymış. Sarı ve mor. Bunları da çıkartalım. Bu yeşil beyaz çizgiliyi giydirelim. Altına da tabii ki yeşil beyaz çizgili pantolon. Çok güzel, çok uyumlu oldu. Başka gider miydi? Hemen hızlı hızlı deneyelim. Sarıyı da deneyelim. En güzel tabii ki kendi parçası oluyor. Ve son olarak bu üstümüzü giydirelim. Sarı bir hırka var. Altına sarı gidiyor. Bir de kırmızı deneyelim. Bu da çok güzel oldu. Aa, bu da çok uyumlu oldu. Hangisi daha güzel oldu? Gerçekten karar veremiyorum arkadaşlar. Yardımınıza ihtiyacım var. Şöyle kırmızı da kalsın. Diğerlerini de yerlerine yerleştirelim.
Siz olsaydınız hangilerini kombinlerdiniz birbiriyle? Çok merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. İki tane elbise giydirme oyunu oynadık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşunu açmayı ve videomuzu paylaşmayı sakın unutmayın.